Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. E, mutfağımı toparladım. Bulaşıkları falan makineye attım. Buraları düzenledim. Yıkanacakları yıkadım. E, bunda soğan vardı. Gündüzkileri yerleştirdiğimde e, soğanları bunun içine koyuyorum, bu kutunun içine. Onun içi bayağı kirliydi. Onu falan yıkadım. Ee, gündüz de eşim pazara gitmişti. Pazar alışverişine sebze falan aldı böyle. Bunları yerleştireceğim dolaba. Bunların içine peçete koydum. Ee, hangilerini koyarım bilmiyorum ama bunları tekrardan dolaba koyacağım. Öyle buraları yerleştireceğim. Video başlatmak istedim sizlere de. Burada marul var. Bunu en son koyarım. Domatesi. Bu da bayağı düğüm şey ama yırtacağım bunu, açamam. Bunları bunun içine yerleştireceğim. Domatesi. O zaman e, tripodu ayarlayayım. Videonun devamında görüşelim arkadaşlar.
Sebzeleri düzenledim. Ee, bu kutulara da domates salatalık koydum. Artanları buraya koydum, biberleri. İşte limonu, havucu arkaya koydum. Öyle burada da patlıcan var. Ee, burada da marul, e, domates, biber falan e, bunlar kaldı. Marulun poşetini değiştirecektim. Onu poşetten çıkardım. Onu poşetini değiştirip dolaba koyacağım. Burada soğan var. Ee, buna da bir kiler için bir kutu ayarlayıp soğanı içine koyacağım. Domates biberleri de bir kısmını sos yapacağım. Ee, bir kısmını kızartacağım. Ee, sosu şimdi yaparım büyük ihtimal. Yarın sabah piknik alanına kahvaltıya gideceğiz arkadaşlar. Orada park falan var. Çocuk parkı. Çocukları hem oynatacağız hem kahvaltıyı orada yapacağız. Öyle. Bunun, e, birazdan e, sabah patates kızartacağım yanına. O sosunu şimdiden ayarlayacağım. Ona zaten bir şey olmaz. Patates kızartması yapacağım. Yarın bunları da kızartacağım. Yine biraz biber kızartırım, biraz patlıcan. Sosu da şimdi yaparım söylediğim gibi. Bu domates de e, şurası biraz zedeliydi. Bunu da e, domates salatalık söğüş yapmak için çıkardım. Bir de salatalık çıkaracağım. Onu yıkayacağım. Hazır olsun. Yarın yapacaklarımı yıkarım. Şimdiki yapacaklarımı da hazırlayacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Öyle. O zaman ben bu buraları ayarlayayım. Videomuzun devamında görüşelim.
Hazırlıklarımı tamamladım. Ee, sabah termosa çay yapacağım. Ee, bu suluklara da su dolduracağım, içme suyu. Bunları kızartacağım. Salatalık domatesi ya orada dilimlerim ya da burada yaparım. Bu kutuya da e, bardak, kaşık, şeker, tuz, tabakları koydum. E, çanta, uygun bir çanta bulamadım. O yüzden çantada bardaklar da kırılabilirdi. Yıkamıştım zaten bu kutuyu da tertemiz. Bunun içine yerleştirdim. Şimdilik hazırlıklarım bu kadar. Burada yine sofra, kağıt havlu, ıslak mendil aldım lazım olur diye. Sabah da kızartma yapacağım söylediğim gibi.
Bu şekilde o zaman videomuzun devamında görüşelim. Bir dik çekiyorum, bir yan çekiyorum.